Hepinize merhaba, ben Hamza arkadaşlar. Mercedes ablama e, oyun öğreteceğim araba sürmeyi ama ilk önce ben bir beş on dakika oynayacağım. Ablam gelmeden önce şu ışıkları açayım. Arkadaşlar oynayacağım bir beş on dakika. beş on dakika değil mi? iki üç dakika oynayacağım çünkü yemek videosu yemek. Yemek ne biliyorum değil mi? Yemek yemek. Yoğurt bilmiyor mu? Ben bunu şaşırtmıyorum. Çünkü bir tane geliyor ona çalışıyor diyor ki. Aynen öyle. Bakın şöyleydi, şimdi maç oynuyor dedi. Bana dedi ki çık lan oyundan, seni oynatmam dedi. Ben dedim ben kendim çıkarım, sen çıkartma daha iyi dedim. Dedi ki ya bir yürü git dedim. O dedi ya bir yürü git mal dedi. Ben dedim ki ya bir yürü git gerizekalı salak dedim. Sonra parktaydık ha, parkta oldu. Sonradan yani biraz terbiyesiz şeyler oldu yani, küfürcü serseri olduğu için. Sonra arkadaşlar bak anne çağırdı. Arkadaş geliyorum anne, iki dakika bekle. Arkadaşlar şimdi şöyle bana sataştı falan, böyle kötü şeyler söyledi. Ben dedim ki ne diyorsun lan sus gerizekalı mal dedim. O da geldi bana vurdu. Ben de gittim ona vurdum. Öyle geçti işte bir iki saat. Sonra yine kavgaya başladık. Ama bu sefer geldi karnıma bir tane koydu, yemin ederim karnım gitti yani, yere düştüm. O derecede. Sonra arkadaşlar dedim ki ya böyle git yeter lan, bıktım. Sabahtan beri vurmuyorum. Şeyin kalktı anlamında. Kalktı dedim. O dedi ki ah. Böyle dedi arkadaşlar. Ben seni böyle yaparım dedi. Ben dedim ki kınaya basmaya bir tane koydum. Arkadaşlar ben iki dakikaya geliyorum. Size bir saniye ama bana üç saniye. Evet arkadaşlar yemeğimi yedim. Arkadaşlar şimdi ablamı çağırıyorum. Bir dakika geliyorum.
Arkadaşlar merhaba. Ferrari.
Benim annem acılı menemen yapmıştı arkadaşlar.
Ferrari.
Evet. Sen yedin mi?
Hey. Hey.
Yemek yedin mi bu?
Hey.
Oy yedim yedim. Ha, devam ediyor.
Hayatım, bebekim, sen bana öğretecektin Mehmetciğim.
Ah. Evet arkadaşlar. Şimdi ablama gösteriyorum.
Zıkkım.
Bak şimdi şöyle. Bir dakika lambaları açın bak. Araba böyle. Bak lambaları kap bak lambayı kapatınca böyle. Sabah akşam da böyle bak. Şimdi ben sana böyle yaptım tam bak. Bu aynalardan arkanı görebiliyorsun. Arkandan gelen arabayı görebiliyorsun. Sağından solundan geçen.
Biliyorum. Onu baba gö- göstermiş, söylemişti.
Bunu böyle düz gidiyorsun. Şöyle. Yavaş yavaş dönüyorsun. Böyle değil. Böyle değil de böyle değil. Bak böyle yavaş yavaş. Bir de setlerde yavaş ol. Bak şu sarı şeylerde.
Uçur.
Yavaş ol şöyle.
Ben muazzez demiyorum, kas istiyorum.
Tamam, kaslerde yavaş ol. Ben şimdi şurada sana veriyorum. Öğrendim ben her şeyi. Böyle yoldan çıkmıyorsun.
Hı hı.
Amaç bu.
Hı hı.
Sağdan git şimdi. Ve bak düz git. Düz. Aha, düz. Bakalım nasıl süreceksin.
Arkadaşlar biliyorlar benim ağzına sürüyorum.
Bu taraftan araba gelebilir. Bak araba geliyor mesela. Yavaş ol. Yavaş ol. Allah'tan yavaş bundan bahsediyorum.
Yavaşlamıyor ama.
Bundan yavaş. Öyle yavaş yavaş. Gördün mü? Ama bir anda böyle bir anda ani falan yaparsa takla atar. Bas gaza bas bas bir şey olmaz. Sen bas korkma. Korkarsan zaten bir şey olur. Ee, ama dönmen lazım. Şimdi benzinle bak.
Niye? Ben dönüyorum.
Yerim bak. Yavaş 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 frene bas.
Bir dakika bir dakika ben döneceğim.
Geri geri git geri geri. Tamam tamam bas gaza bas gaza bas gaza. Gaza bas bas. Gazdasın zaten. Git benzinin oraya. Benzinlik dümdüzündü. Dön ne?
Döndüm değil mi ben şu an?
Aha sen de. Git öyle. Benzin göreceksin. Şimdi benzini gördüğünde şunu açıp şöyle. Zaten açık da zaten yavaş ol.
Bu ne içeriyor?
Bu sağ, sol tarafa geçmek istiyorum. Çünkü buradan araba...
Olsun.
Ben sana söyledim ama işte.
Ama bak bilerek yapmıyorum. Ben sette yavaş oldum. Kendi kendine hızlandı.
Ya sen frene bas.
Arkadaşlar gördünüz.
Ama frene basmadın ki.
Ama frene basmak gerekmiyor ki.
Basmak gerekiyor.
Gaza azdı. Hayır gaza azdı. Hem sen bana demedin frene bas diye.
Demedim mi?
Evet. Sadece dedin yavaş olacaksın dedim. Ben nereden bileyim öyle yavaşlayacağımı?
Ben sana dedim ya ilk şey yaptığında.
Ama çok az gazlıydı zaten. Bana beni ilgilendirmiyor. Ben bu sefer ben süreceğim ver ya.
Dur bekle. Sana benzinli oraya git benzin al.
Ben götüreceğim benzini. Nasıl gidiyor göster.
Düz git. Bas gaza. Oğlum korkma. Korkarsan zaten çarparsın.
Oğlum kime diyorsun lan sen? Özür dileyeceğim.
Ne?
Özür dile. Özür dile.
Özür dilerim.
Aferin. Öyle adam işte.
Bak buraya gel. Sol tarafa gitmek istiyorum.
Durur musun?
Evet, bu tarafa gitmek istiyorum. Mesela aç önden neyse. Böyle git. Hı, kapattın mı?
Kendisi kapat. Şimdi şöyle git yavaş. Dön. Bas. Arabanın içi nasıl?
Ben böyle içten oynamayı sevmiyorum aslında. Sen de biliyorsun zaten.
Yavaş fren.
Bak gördün mü?
Araba fren.
Bunu biliyorum tabii.
Bu da, bak burada yeşil bir şey var bak. Sana göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Bak.
Ne yaptın?
Ver bir.
Ya bırak ya.
Ya göstereceğim video ya.
İçten yapacağım. Ben oynamıyorum ya. Bana ne?
Bak bu yeşil şeye getirmem lazım. Zaten görmüşsün. Ben şöyle bir... Heh. Şimdi gel motoru kapat. Motoru kapat hadi. Motoru nasıl kapanıyor?
Şöyle bir yere basıyorduk burada.
Aha, sonra buraya basıyorduk. Hı.
Sonra
Benzin al. Benzin işareti var bak. Tamam. Basılı tut. Benzin aldık arabaya. Arabanın böyle dön dön bu tarafa doğru git ama bırakma. Bırakma sakın ha. Bırakırsan gider. Bu tarafa getir elini. Bak yap ama bırakma, tamam, ben sana söyleyeceğim ne kadar para tuttu diye. Ama var ya bu Mercedes gerçekten çok para ediyor. beş bin üç yüz on dört lira.
bırakayım mı?
Bırak. beş bin dört yüz on dört lira, bir dakika.
Belirsiz.
Ee, evet arkadaşlar, ablam benzinini aldı. Şimdi yoluna doğru gidiyor. Arabayı çalıştır.
Oh.
Orada ha. Yavaş yavaş bas gaza. Yavaş yavaş bismillah diyerek. Yola çıkmış tamam. Oğlum değil işte.
Ben bu ne diyorum ben de ya.
Hah, tamam oradan.
Ben de
Şuradan git. Şuradan bak arabalar geçiyor.
anladım, gördüm zaten. Arabalarda.
Şu. Eskiden bizim miydi hatırlamıyorum ama iş yerinin miydi? Bir tane minibüs, minibüs vardı, onlar hep biz götürdük.
Gördün mü ne kadar yavaş geçtim? İşte böyle diyeceksin frene bas diye. Bak demedin, gördün mü ne oldu?
Hala açıkmıyor zaten.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yola geç, yola geç. Tam buradan git sen. Nereye gitmek istiyorsan git.
Bu araba bana gıcık oldu. Ben de ona gıcık oldum zaten.
Aha, vallahi set testimi geçtim şu anda. Yol, yoldan gitmeyeceksin. Mesela şu arabayı geçmeyecek. Böyle geçiyorsun ya mesela. Yolları falan.
Oraya oraya.
Heh, git oraya. Oraya böyle buradan heh, çıkmayacaksın.
Sadece burada kalacağız.
Oraya yerleştin.
Bir dakika sabitleyeyim kendimi.
Tamam, sabitle. Şu anda süpersin, evet. Yoldan çıkma. Yoldan çıkmazsan aş, e, otuz saniye içinde yoldan, yirmi saniye içinde yoldan çıkmazsan bu sene testinde geçeceksin. Başladı. Dümdüz gideceksin, haberin olsun. Bak şu aynalara bak, yoldasın şu an, ne güzel. Tamamdır.
on saniye var arkadaşlar. sekiz, yedi, dokuzda kalacağım çünkü set vardı yanlışlıkla. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. on saniyede ekleyelim mi?
Ekleyelim.
on, dokuz, sekiz,
İdem abla. İdem abla.
Şu beni öldür.
yedi, altı. Bünyamin sayısı saymıyorum.
Yok çok bir şey olmadı.
üç, iki, bir. Gerçekten çok güzel sürdün. Bu testi de geçtin. Ee, şimdi araba park etme kısmına geliyoruz.
Arabayı nereye park edeyim Allah aşkına?
Düz git, ben seni söyleyeceğim. Ama yolundan çıktın ama bak.
Tamam ama yanlışlıkla oldu. E sen benim moralimi bozdun.
Bak sen beni hep görüyorsun arkadaşlar. Ben no, gerçek gerçek kamyonla sürmüşlüğüm var ablama sonra.
Evet gerçekten sürdüm.
Aha bunun gibi bir tane kamyon sürdüm ama bundan biraz daha uzun, büyük. Her fiyat kamyonu sürdüm diyelim. Ha fiyat zaten de.
Çok hızlandı ya o yüzden. Ben de diyorum neden geçmiyor.
Tamam bir şey olmaz. Gördün mü? Öyle drift yaptım. Şimdi arabayı şuraya park ediyorsun. Çiçeklerin ortasına. Ama şu yol tarafında. Bakalım. yirmi saniye içinde park edebilecek misin?
Park ettim.
Park ettin öyle mi? Bu ne?
Yok. Ben öyle anlamıyorum mu?
Ne? yirmi saniye var. Başladı. yirmi. Şuraya. Heh. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on altı, on altı, on beş, on dört.
Ama olmuyor. Çok hızlı söylüyorsun.
Aslında yaptın.
Park ettin mi?
Evet.
Kapatayım arabayı.
Evet. Yok, kapatma, kapatma, kapatma.
Bu adam ne yapıyor? Tamam dayıyor bu.
Ha?
Dayıyor bu arkadaş.
<laughs> Farlar da yok. Neyse hadi bas bas, arabalar bekliyor. Şimdi e, sesin şeye geldik. Ah tamam. Şimdi buradan bir dakika ben sana göstereyim, geri gelip nasıl döneceksin biliyor musun buradan? Bak. Burayı çarpmasın, o yüzden burası çalışmıyor. Bak bir dakika. Şöyle geleceksin.
O ne lan?
Bak şöyle geleceksin. Tamam şöyle yapacaksın. Şöyle döneceksin.
Anlamadım.
Anlamadın mı? Bak dur sana yeniden göstereyim.
Ya boş ver, zaten bir tane var değil mi?
Bak şöyle. Sana göstermeden olmaz. Sen yanlış geçersin. Bir test hakkın var çünkü. Bak zaten sesten böyle yavaş yavaş geçiyorsun. Tam bak. Şöyle gidiyorsun, çeviriyorsun. Tam dönmeyeceksin. Şöyle dönüp
Başım döndü benim. Ne işe yarıyor bu?
sonra bu.
Niye öyle yapıyorsun ki?
Çünkü arabanın dönmesi için bu tarafa doğru gideceğiz ya.
Dümdüz gitsek ne olurdu?
Sen görmedin mi orada kırmızı bir işaret vardı.
Dur işareti.
Geçmez şerit.
Tamam ver. Şeridi bozdun.
Evet ablama verdim arkadaşlar. Yol senindir başkan.
Tabii ki o benim. Ay sen beni yine burayı mı verdin? Nasıl yapıyorduk?
Şöyle gideceksin, öyle döneceksin, döneceksin.
Ha anladım, şu şey yollarında.
Tamamen mi dönüyorum?
Hayır. O yanlış döndün ama yine de sayayım çünkü çimenliklere gitmedin. Tamam. Evet, evet. Çok güzel, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Döndür direksiyonu, hepsini döndür. Bas gaza. Bas gaza. Evet, evet. Evet.
Şimdi hepsini dönmüyorum. Dümdüz mü gidiyorum?
Şu şuradan gidecektim. Bu testte park etme testine gittim ve bu test bitmiştir.
Buraya mı gidiyorum?
Şimdi testin bitti. Hepsini bu taraftan git.
Nereye gidiyorum?
Şimdi bakalım yoldan çıkmayacaksın. Güzelce ne gideceksin, tamam mı?
Tamam. Şimdi hep bütün kurallara uyacağım.
Evet. Bütün kuralları yapacaksın.
Bu neden basmıyor gaza? Ara sıra şeritten kaçabilir miyim?
Ara sıra bu tarafa da geçebilirsin, bu tarafta. Yani işte bu yolda istediğin böyle sağ sol yap, orta yap. İstediğin tarafta geçebilirsin. Çünkü bu ters yol değil. Ters yol buradan gidiyor.
Ama dur. Anladım, ters yolu iki şeride ayrılmış.
Ama şu an bak, aynalara bakar mısın? Çizgileri.
Bakıyorum, çok güzel şeritler. Bak burada böyle, burada böyle.
Bak çıkıyorsun hemen.
Şu an çıkıyorum, evet. Fark ettim.
Bas kız, yol senindir ya. Bu sefer kuralsız nasıl süreceksin?
Hayır, kurallı sürmek istiyorum ben.
Dur dur bir dakika. Bakalım kuralsız nasıl süreceksin?
Kuralsız ben, hayır çarparım ama. Bak bana moralimi bozdun ya. Ne yaptın gördün mü? Arkadaşlar Allah aşkına nasıl araba sürdüm ben ya?
Ah, ah. Yüzünü abi yüzünü görseydiniz.
<laughs>
Oo, oo ağzını bir açtı var ya.
Anı.
Ananı. Öyle yap. Küfür edersen bant yerim.
Yapma.
Ben arabayı çizdim. Bak o nerede? Ne ne? Ha? Tamam abi.
Bak bak.
Ben evet sağdan sürüyorum.
Nereye?
Şimdi arabayı park et ve videoyu bitirelim. Çünkü ha?
Park edeyim. Tamam.
Güzel. Şimdi şurada, şuraya çimenliklerin üstüne de park edebilirsin.
Yok.
Şimdi.
Demiyorum oğlum, basma.
Tam döndü. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Kanalıma like atmayı unutmayın. Kanalıma ne yapsınlar?
Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer böyle videolar istiyorsanız, eğer Mehmet Bey'in videosuna kaydetmesini istiyorsanız
Kanalımıza abone.
abone olun ve ablamla ilgili bir video çıkıyorsa kesinlikle o videoya en çok like atın ki en çok benle video çeksin. Görüyorum en çok kuzenim olan kişiyle video çekiyorsunuz.
Neyse bay bay. Kendinize iyi bakın.
Kim, en çok kimin like çıkmış?
Kimin?
En çok kime like çıkmış?
Aa.
Hayır hayır. En, en çok like.
Kim?
Senin en çok like video hangisi?
Benim mi?
Hı hı.
Şey. Ne diyor ya? Tom ne bakın arkadaşlar.
Tam bakarız, onunla ilgili de bir video çekeceğiz.
Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Seviyorum.
Görüşürüz.